Bir keresinde şöyle bir şey olmuştu. Bu ayetleri okuruz da. Bir tarikat cemaatine söylüyormuş ki Abdülaziz Hoca'nın tenkit ettiği şeyler bizde yok. Onun için de çıkardıkları dergiyi her ay bana gönderiyorlardı. Ben de okuma fırsatı bulamıyordum. Bir gün şöyle bir açtım. Baktım ki tarikat şeyhi bir yazı yazmış. Orada Peygamberimizi anlatıyor. Diyor ki Ahad Ahmet'türür. Ki mim eder fark, o mim içre olur bütün cihan gark. Yani Ahad Ahmet'tir. Ahad ne? Kul huvallahu ahad'deki Allah birdir. Orada onu kastediyor. Ahad Ahmet'tir. Ahmet kim? Ahad Ahmet'tir ne demek? Evet. Allah Ahmet'tir demektir değil mi? Allah Ahmet'tir diyor. Peki arada ne var? Bir mim farkı var. Arapça yazıda Ahmet'te mim farkı vardır. Yani M harfi fazladır. Arapça yazarken. O mim içre olur bütün cihan gark. O mim de bütün cihanı içinde topluyor. Şimdi ne oldu şimdi bu? Ondan sonra onun çok yakından, e, onunla yakından ilgilenen bir kuruluş vardı. Oraya telefon açtım. Dedim ki ismini söylemeye lüzum yok tabii. Hoca efendi burada mı dedim. Bir görüşmek isterim. Evet hocam burada dediler. Peki dedim sen bir şey yap da bir görüşelim. Sekreterine söyledim. Tamam hocam bulmuş. Yatsı namazında Süleymaniye Camisi'nde birisi beni alıp Hoca Efendi'ye götürecek. Yatsı namazını aldı götürdü gittim. Şimdi bir, bir yerde toplaşmışlar, etrafında böyle hiç incin yok denir ya, yani öyle incin top oynuyor derler. Hiç kimse yok yani, böyle sessiz sakin bir yer. Ama içerisi adam dolu. Neyse girdim içeriye. Birazcık bekledik falan. Sonra geldi. Dedim ki bak siz burada böyle yazmışsınız. Altına oraya da bir şey yazmış. Ahad yani Allah'tır. Ahad Ahmet'tir. Ee, arada mim farkı vardır. O, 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 o mimin içerisinde bütün cihan yer alır. Ahad yani Allah'tır. Altına da öyle bir açıklama yapmış. Ama bu bir meşhur bir şiirdir. Ben bunu daha sonra Diyanet'in yayınladığı yazılarda da gördüm. Diyanet Ansiklopedisi'nin Hakikati Muhammediye maddesini okuyun.
Neler yazmışlar neler. Bundan çok daha ağırı var. Hem de tenkitsiz, karşı çıkanları tenkit etmek, ederek. Diyanet Vakfı'nın ansiklopedisi. Ben bunları burada açıkça ifşa ediyorum. Çünkü bunlardaki, bunları yeni yönetim mutlaka düzeltmesi lazım. Böyle hadisler üzerinde çalışmadan daha önemlidir bu. Mutlaka düzeltmesi lazım. Bu asla affedilecek bir tavır değildir. Şimdi tabii o yeni yönetimin şeyi değil ama o yönetim yönetim dinlemez insanlar. Diyanet Vakfı da olsa vatandaş bunu Diyanet'in eseri olarak kabul eder. Şimdi adama dedim ki bu ne hal dedim ya. Bu ne hal? Orada dergisinin müdürünü de çağırmış benim gideceğimi öğrenince bütün, bütün böyle şeyini çağırmış, erkanını. Ya dedi ben sana demedim mi onu sil. Hangisini dedim? Ahad yani Allah'tır kısmını sil dedim, o da silmemiş. Tamam ben sildim dedim. Gerisini konuşalım. Ben onu yok sayıyorum dedim. Gerisini konuşalım. Bu nedir? Peygamberi yapmışsınız Tanrı. Allah yapmışsınız. Hatta Allah'ın üstüne geçirmişsiniz. Çünkü Ahad'de mim yok. Ahmet'te var. Mimin içinde de her şey var zaten. Ya hocam dedi sevgidendir dedi. Ya ne demek sevgidendir? Böyle bir sevgi olur mu? Şimdi e, işte diyor, dedi ki Allahu Teala demiyor mu? Eğer şey beni seviyorsanız, Allah'ı seviyorsanız kuluma tabi olun diye. E tamam dedim, bak ne diyor Allahu Teala? Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum. Allah'ı seviyorsanız öyle boşuna sevgi olmaz diyor ayet. Lafla olmaz. Bana uyun. Yani bakın Kur'an-ı Kerim'e ve benim yaptıklarıma uyun. Var mı Peygamberimiz Kur'an'da ve Peygamberimizin yaptıklarında böyle bir şey? Bak dedim sen İlahiyat Fakültesi mezunusun. Etrafındakilerden de birkaç tane söyle. Arapça da bilirsin dedim. Biz dedim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme inancımızı ifade etmek için eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh demiyor muyuz? Yani ben şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Rica ederim şey Hoca efendi, o yüce peygambere sen nasıl köle dersin dedi. Şimdi abd köle demektir. Yahu sen Arapça bilmeyen bir insan mısın? Arapların köle için abden başka kullandıkları hangi kelime vardır?
Allah'ın kölesi bu. Falancanın filancanın kölesi değil ki. Öyle olsa bile dememek lazım. Dedim, o zaman dedim sen hiç kelime-i şehadet getirmiyor musun? Dedim bak, birisi senin yanına gelse, bir doktor geldi, nefes almandan, tavırlarından çok rahatsız olduğunu hissetti. Fakat seni üzmemek için hoca efendi maşallah çok iyisin, çok iyisin dese mi senin dostundur? Yoksa lütfen bir gelin bir muayene ettirelim, ilgili arkadaşlara da gösterelim, belki bir rahatsızlığınız olabilir dese mi dostundur dedim. Tabii ki ikincisi dostumdur dedim. Bak ben senin dostunum diyor. Bak şurada senin müritlerinden başka hiç kimse yok. Ben tek başıma buraya geldim. Çevrede hiç ses sada yok. Bir tane insan yok ve gece yatsı namazdan sonra. Senin cehenneme gideceğinde şüphem olmadığı için dedim, seni uyarmaya geldim. Senin benden daha büyük bir dostun olmaz dedim. Ondan sonra çıktım geldim.